Herkese merhaba, ben Savaş Senel. Ne yazık ki her alanda suistimal olabilir. İnsanlar özellikle kıymetli alanlarda daha kolay suistimal edilebiliyorlar, manipüle edilebiliyorlar. Bunun önüne geçemiyoruz. Belki oranı azaltabiliyoruz ama tamamen yok edemiyoruz. Bu kötü bir şey. Fakat daha kötü bir şey söyleyeyim mi size? Meslek erbabının bu suistimallere sessiz kalmaları. Yani yabancı dil öğretim sektörü de diyebilirsiniz, alanında diyebilirsiniz. Kıymetli bir alan, suistimal açık bir alan. İnsanlar suistimal etmeye kalkıyorlar. Beş günde İngilizce, on günde Almanca falan diye. Bu çok kötü. Fakat asıl kötü olan şey İngilizce öğretmenleri sessiz kalırsa ortaya çıkar. Yani yabancı dil öğretmenleri öğrencileri uyarmalı, ikaz etmelidir. Doğrusunu anlatmalıdır. Eğer biz sessiz kalırsak kötü. Ki meslek erbaplarının, bir konuyu asıl bilenlerin sessiz kalması her disiplinde zehirdir. Esas kötü olan budur.